Karargahını ziyaret edebilirler. Ziyaretçilerimiz Anıtkabir'e Aslanlı Yol başındaki 26 basamaklı geniş merdivenlerle ulaşır. Anitkabir, yapı topluluğu içinde simetrik olarak yerleştirilmiş 10 adet kule bulunuyor. Kuleler plan ve yapı bakımından birbirinin benzeri. Kulelerin üzerleri piramit biçiminde çatılarla örtülü. Çatıların tepelerinde eski Türk çadırlarında görülen tunç mızrak ucu yer alıyor. Tavanlarında Türk kilim desenlerinden alınmış geometrik süslemeler fresk tekniğinde uygulanmış. Kulelerin iç duvarlarında kule ismiyle ilgili bir kompozisyon ve atanın özlü sözleri var.
Merdivenlerin hemen başında karşılıklı olarak İstiklal ve Hürriyet Kuleleri yer alıyor. Sağ tarafta görülen İstiklal Kulesi'nde Anıtkabir'in maketi bulunmakta ve fotoğraflarla Anitkabir tanıtılmaktadır. Bu kulenin tam karşısındaysa Hürriyet Kulesi yer almaktadır. Kule içerisinde Anıtkabir'in yapım aşamalarıyla ilgili yazı ve fotoğraflarla yapımında kullanılan taş örnekleri sergilenmektedir. Ayrıca Anitkabir'i yapan mimarlar ve emeği geçen sanatçıların kısa biyografileri de bu kulede yer alır. Gelelim İstiklal Kulesi önündeki ulusal giysiler giymiş üç kadından oluşan heykel grubuna. Bu kadınlardan ikisi yere kadar uzanan bir çelenk tutuyor. Başak demetlerinin oluşturduğu çelenk, Anadolu'nun bereketini temsil ediyor. Bir kadın ileri uzattığı kapla Atatürk'e Allah'tan rahmet diliyor. Ortadaki ise elini yüzüne kapamış ağlıyor. Heykeltıraş Hüseyin Özkan'a ait olan bu üçlü heykel grubu, atanın üzüntüsü içinde bile gururlu, ağırbaşlı, azimli Türk kadınını anlatıyor. Hürriyet Kulesi'nin önünde duran üç erkek heykeline gelince, üniformalı erkek Türk askerini temsil ederken, onun yanında elinde kitabıyla Türk gençliği ve Türk aydını, biraz gerisinde ise Türk köylüsü tasvir edilmiş. Her üç heykelin yüzünde derin acıyla Türk milletinin kendine özgü ağır başlılığı ve yüksek irade gücü dile getirilmiş.
İstiklal ve Hürriyet Kulelerinin hemen ardından sizlere Aslanlı Yol karşılamaktadır. Şimdi sizlere Aslanlı Yol hakkında ilginizi çekeceğini umduğum iki bilgi vereceğim. Bunlardan bir tanesi yolun her iki tarafını kaplayan Virginia ardıçları ile ilgili. Virginia ardıçlarının dikilmesinin sebebi şehrin görüntüsünü engelleyerek ziyaretçileri atanın huzuruna hazırlamaktır. Bu yol hakkındaki diğer önemli bir özellik ise Aslanlı Yol döşeme taşları ile ilgili. Görmüş olduğunuz gibi bu taşlar simetrik olarak döşenmemiş olup aralarında 5'er santimlik çim boşluklar bırakılmıştır. Taşların bu şekilde yapılmasının amacı ziyaretçilerin atanın ebedi istirahatgahına ilerlerken başları öne eğik şekilde saygıyla yürümelerini sağlamaktır.
Ziyaretçiler Atatürk'ün huzuruna varmak için yapılmış olan 262 metre uzunluğundaki yolu kat ederler. Yolun iki yanında oturmuş halde 24 tane aslan heykeli bulunur. Bunlar Orta Asya'dan göç eden 24 boyu temsil ederler. Aslanlar duruşları itibariyle sakindirler. Bu, Türk milletinin barıştan yana olduğunu göstermektedir. Türk mitolojisinde güç ve kudreti temsil eden aslan heykelleri de Hüseyin Özkan'a aittir.
Evet, sizlere Aslanlı Yol'u detaylarıyla anlatmaya çalıştık. Aslanlı Yol'un hemen sonunda sizleri 15.000 kişi kapasiteli tören meydanı karşılar. Tören meydanının zemini siyah, sarı, kırmızı ve beyaz renkte 373 adet halı ve kilim motifleriyle bezenmiştir.
Anıtkabir'in Çankaya yönündeki 28 basamaklı tören meydanına giriş merdivenlerinin tam ortasında yüksek bir direk üzerinde Türk bayrağı dalgalanır. Bu bayrak direği Amerika'da özel olarak yaptırılmıştır. 33 metre 53 santimetre uzunluğunda olan bayrak direği Amerika'da yaşayan Türk asıllı Amerikan vatandaşı Nazmi Cemal tarafından kendi bayrak direği fabrikasında imal edilerek 1946 yılında Anıtkabir'e hediye edilmiştir. Bayrak direği kaidesinde yer alan kabartmada meşale Türk medeniyetini, kılıç taarruz gücünü, miğfer savunma gücünü, meşe dalı zaferi, zeytin dalı ise barışı simgeliyor. Kabartma heykeltıraş Kenan Yontunç'un eseri.
Bayrak üstünde alem olarak ay yıldız yer almakta. Bayrak 10 Kasım günleri haricinde devamlı olarak gönderde bulunuyor.
Mozoleye çıkarken merdivenlerin sağında kalan kabartma Sakarya Meydan Savaşı'nı temsil eder. Bu kabartmada savaşın bir anı tasvir edilmiştir.
Kompozisyonun sağında görülen bir genç, iki at, bir kadın ve bir erkek savaşın ilk döneminde düşman saldırıları karşı.